Kimi inançlar vardır sesini yükseltir. Kimi inançlar ise susturuldukça derinleşir. Bin yıllardır süren bir sessizlik düşün. Öyle bir sessizlik ki ağıt gibi, dua gibi, isyan gibi yankılanır taşlarda. Mezhep değil bu. Sadece bir inanç değil. Bu kimliğin ta kendisi. Ve bugün biz gözlerimizin önünde susturulan bir kimliğe, Suriye'nin sokaklarında enkazın altına gömülen bir tarihe ve belki de hiç tanımadığımız ama hep yanlış anladığımız bir halkın inancına bakıyoruz. Alevilik. Adını çok duyduk. Ama ne zaman anlamaya kalksak ya duvarlara çarptık ya duvar olduk. Çünkü Alevilik tarih boyunca sadece inanç olarak değil, sistem karşıtı bir duruş, bir yaşam biçimi, bir felsefe olarak algılandı. Ve bu yüzden de her dönemin tehlikelisi ilan edildi. Bugün Suriye'de olanları duyunca birçoğumuzun içi sızlıyor. Ama çoğumuz bilmiyoruz. Öldürülen sadece insanlar değil, yok edilen bir inancın hafızası. Bu videoda sadece Aleviliğin ne olduğuna değil, neden hep hedefte olduğuna bakacağız. Alevilik bir inanç mı, yoksa bir başkaldırı mı? Neden her coğrafyada Aleviler dışlanmış, susturulmuş, hatta katledilmiş ve modern çağda hala neden bu sessizlik sürüyor? Eğer hazırsanız bugün sizi sadece tarihsel bir yolculuğa değil, vicdanınızın en karanlık odalarına götüreceğiz. Bu, zihinsel direnişin yeni bölümü. Susturulan İnanç. Tarihi kazdığında önce taş çıkar, sonra kemik ve en derinlerde yanmış ama sönmemiş bir fikir. Alevilik. Alevilik, çoğu insanın sandığı gibi sadece Hazreti Ali sevgisinden ibaret bir inanç değil. O, tek bir olayın değil, çağlar boyunca bastırılmış ezilmişliğin, halkın adalet arayışının ve ruhsal özgürlüğün ortak dili. Kimi kaynaklar Aleviliği, İslamiyet sonrası bir mezhep olarak tanımlar. Ama bu yalnızca görünürdeki yüzüdür.
Derinlere indiğimizde Zerdüştlükten, Şamanizm'den, Orta Asya inançlarından, İran mistisizminden, Anadolu'nun kadim kültlerinden izler buluruz. Çünkü Alevilik sadece bir dini tutum değil, bir kültürel hafızadır. O hafıza da iktidarın değil halkın sesidir. Yani Alevilik tarih boyunca hep aşağıdan yukarıya doğmuş, yukarıdan aşağıya bastırılmıştır. Hazreti Ali, Alevilik için önemli bir figürdür. Ama burada mesele sadece Ali'nin kim olduğu değil, Ali'nin neyi temsil ettiğidir. Ali, adaletin simgesidir. Zulmün karşısında dik durmanın, bilgiye tapmanın, savaşa karşı irfanla direnmenin adıdır. Ama bu duruş her zaman iktidarın hoşuna gitmedi. Kerbela işte bu yüzden sadece bir katliam değil, bir manifestodur. Zulme karşı eğilme diyen bir yolun ilk kanıdır. Ve bu kan yalnızca o çölü değil, Anadolu'yu, Mezopotamya'yı, Balkanları ve tüm Orta Doğu'yu boydan boya sardı. Osmanlı ve Safevi arasında ezilen bir kimlikti. Tarih dediğimiz şey çoğu zaman kazananların anlattığı bir hikayedir. Ama Alevilik hiçbir zaman kazananların dini olmadı. Ne Osmanlı onu tam kabullenebildi ne de Safeviler samimiyetle sahiplendi. Osmanlı onu fitne, Safeviler siyaset olarak gördü. Ne zaman ki Alevilik kendi kimliğiyle ses vermek istese ya zorla sünnileştirilmek ya da şüpheyle izlenmek zorunda kaldı. Ve bu yüzden Alevilik taşrada yaşadı ama saraydan beslendiğini hiç söylemedi. Bu yüzden ozanları vardı. Pir Sultan Abdal, Nesimi, Şah Hatayi. Hepsi aşkı anlatırken başkaldırıyı, Tanrı'yı överken adaletsizliğe isyanı sakladılar dizelerinde. Alevilik sadece bir mezhep değildir. Bu bir felsefedir. Bu bir dünya görüşüdür. Benim yolum hakikat yoludur diyen, yolun kendisini Tanrı'dan daha kutsal sayan bir öğretidir. Cemevlerinde kapılar herkese açıktır. Kadınla erkek eşittir. Rızalık olmadan lokma yenmez. İnsan Tanrı'nın yansımasıdır. Eline, beline, diline sahip ol. İlkesi bu yüzden vardır. Bu anlayış hem toplumsal hem bireysel olarak hiyerarşiyi değil, dengeyi kutsar. Ve bu yüzden her zaman dışlanmıştır. Çünkü Alevilik itaat etmez, otoriteye boyun eğmez, ezberlere tapmaz ve en önemlisi sorgular.
Tarih kitaplarında yazmaz bazı şeyler. Çünkü o kitapları yazanlar bazı acıları susturmak için kalem tutmuştur. Ama şimdi biz susturulanların sesiyle yazıyoruz. Bu, Alevilerin tarih boyunca uğradığı zulmün, bastırılan kimliğin ve görünmez kılınan acının kronolojisidir. Bu tarih kanla yazıldı. Alevilik, Osmanlı için hep şüpheli bir kimlikti. Özellikle Safevilerle yaşanan siyasi gerilim, Alevilerin gözden düşmesine değil, hedef tahtasına oturtulmasına neden oldu. Yavuz Sultan Selim, Şah İsmail'e karşı sefere çıkarken, Anadolu'daki binlerce Kızılbaşı, yani Alevi'yi düşmanla işbirliği yapabilir gerekçesiyle katletti. Bu sadece bir askeri hamle değil, mezhep kıyımıydı. Fermanlar ardı ardına yayımlandı. Bid'at ehli, sapık fırka diye anıldılar. Köyleri basıldı, kitapları yakıldı, inançları ise gizlenmek zorunda kaldı. Cumhuriyet, modernleşme vaadiyle doğdu. Ama Alevilere modernlik değil, görünmezlik sundu. bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekizlerde Dersim, İslah bahanesiyle Alevi Kürtlerin yaşadığı bölgeye askeri operasyon yapıldı. Binlerce insan katledildi. Kadınlar, çocuklar kurşuna dizildi. Geri kalanlar sürgün edildi. Ve bugün hala Dersim, devletin resmi anlatımında bir ayaklanma olarak geçer. Oysa bu bir katliamdı. bin dokuz yüz yetmişler, seksenler, kan, kurşun ve susturulan sesler. Bu yıllar Alevi kimliğinin toplumsal görünürlüğüyle birlikte gelen hedef haline geliş dönemidir. yetmiş sekiz Maraş katliamı. Günlerce süren provokasyonlar sonrası Alevilere yönelik büyük bir saldırı gerçekleşti. Camilerden cihat çağrıları yapıldı. Evler işaretlendi. Yüzden fazla insan katledildi. Devlet geç müdahale etti. Bazı kaynaklara göre göz yumdu. bin dokuz yüz seksen Çorum olayları. Yine provokatif saldırılar, yine evlerin işaretlenmesi. elliden fazla Alevi yurttaş hayatını kaybetti. Birçok kişi evini terk etmek zorunda kaldı. bin dokuz yüz doksan üç Sivas katliamı. Bir otelin içinde yanan vicdan. Bu sadece Alevilerin değil, insanlığın vicdan testidir.
iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Sivas'ta Pir Sultan Abdal etkinliklerine katılanlar Madımak Oteli'nde konaklıyordu. Aralarında Metin Altıok, Behçet Aysan, Asım Bezirci gibi aydınların bulunduğu onlarca kişi dışarıda toplanan bir güruhun yakın yakın çığlıkları eşliğinde binanın içinde mahsur kaldı. Polis izledi, asker bekledi. Devlet sustu ve otuz üç can canlı canlı yakıldı. Sonra ne oldu dersin? Olayın zaman aşımına uğradığı ilan edildi. O gün yargılanamayanlar bugün belki hala ellerini yıkayıp uyuyabiliyor. Ama o gün yürekleri yananların uykusu hiç gelmedi. Bugün katliam yok ama ne var? Bugün devlet Alevileri doğrudan öldürmüyor belki. Ama cemevleri hala ibadethane sayılmıyor. Alevi çocuklara zorla din dersi veriliyor. Fişleme hala var, sadece daha sessiz. Medyada, dizilerde, kamusal alanda Alevilik ya yok sayılıyor ya da yanlış temsil ediliyor. Bugünün Alevisi öldürülmekten değil unutulmaktan korkuyor. Alevilik hala ya gözden saklanıyor ya da göze batırılıyor. Ama asla kendi haliyle var olamıyor. Bu bir tarih değil kardeşim, bu bir utanç galerisidir. Ve biz bugün bu galerinin kapısını araladık. Aleviliğin felsefesi. Yol bir, sürek bin bir derler. Çünkü Alevilikte hakikate giden yol, bir kitaptan değil, bir candan okunur. Kutsal metin değil, kutsal insan vardır. Camide arama Tanrı'yı, insanda, canda, özde, vicdanda. Çünkü Alevilik göğe değil, içe bakar. Alevilikte Tanrı uzaklarda değil. Ne arşta taht kurmuş ne de yıldırımların sahibidir. Alevilikte Tanrı sende başlar. Bu yüzden Aleviler enel hak diyen Hallacı Mansur'u yüceltir. Çünkü o ben hakkım derken kibirle değil, varlığın birliğini anlatıyordu. Tanrı doğada da vardır. Taşta, suda, ağaçta, insanda, sevgide. O yüzden Alevi ibadeti doğaya yakındır. Mum yakılır, su sunulur, niyet edilir. Tanrı korkulacak bir otorite değil, yakınlaşılması gereken bir özdür.
Cemevi. Aleviler camiye gitmez diye yıllarca dışlandı. Ama kimse sormadı. Neden gitmezler? Çünkü cemevi farklı bir hakikat anlayışının mekanıdır. Kadın ve erkek yan yana oturur. Herkes eşittir. Hiyerarşi yoktur, rızalık vardır. Gönüllü razı olmadan ibadet tamam olmaz. Cem ibadeti yalnızca ritüel değil, toplumsal bir sözleşmedir. Orada sadece Tanrı'ya değil, birbirine de hesap verirsin. Kimse kimseden üstün değildir. Dede bile yargılanabilir. Eline, beline, diline sahip ol. Aleviliğin felsefesini üç cümlede özetleyen bu ilke, ahlakın özüdür. Eline sahip ol demek, hırsızlık yapma, elin kirli olmasın. Beline sahip ol demek, namusun sadece bir kadına değil, tüm insanlığa saygıdır. Diline sahip ol demek, kimseye iftira etme, hakaret etme, lafınla can yakma. Bu sadece bireysel değil, toplumsal bir ahlak sistemidir. Yasadan önce gelir, polisten önce denetler, vicdandan doğar. Kadın erkek eşitliği, sözde değil, özde. Alevilikte kadın, erkeğin ardında değil, yanında yürür. O bir eksik akıllı değildir. Namusu korunması gereken bir beden de değildir. O akıldır, irfandır, rehberdir. Kadın dedeler, ana bacılar, pir analar, hepsi cemlerde söz sahibidir. Kadınsız bir cem eksiktir. Bu sadece ibadette değil, hayatın her alanında geçerlidir. Alevilikte taklit yoktur. Böyle dediler, böyle yapalım anlayışı en büyük ayıptır. Alevi, sorgulayan insandır. Sadece Tanrı'yı değil, dedeyi de, pirini de kendi yolunda sorgular. Bu yüzden Alevilik, ezberci din anlayışları tarafından hep tehdit olarak görüldü. Çünkü sorgulayan birey, itaat eden kul olmaz ve bu yüzden Alevilik hep ya bastırıldı, ya görmezden gelindi, ya da yanlış anlatıldı. Alevilik bir dindir demek eksiktir. Alevilik bir mezheptir demek yüzeyseldir. Alevilik, insanın hakikatle yürüyüşüdür. Ne cübbeyle ne sarıkla. Bu yürüyüş çıplak ayakla yapılan bir hakikat yolculuğudur. Ve her adımda yalnızca şu soruyu sorar: ben kimim? Bugün Suriye'de Aleviler susturuluyor. Dün Maraş'ta, Sivas'ta yakıldılar. Ondan önce Dersim'de dağlara gömüldüler. Ve biz hala kimlik diyoruz. Mezhep farkı diyoruz. Ama mesele o değil kardeşim. Mesele ne Sünnilik ne Şiilik. Mesele hakikatle başı dik yürüyenleri sevmeyen bu sistemin ta kendisi. Alevilik binlerce yıldır bir ötekilik hikayesidir.
Ama aynı zamanda bir direnişin, bir irfanın ve insan olmanın en derin şeklidir. Bugün onu sadece dini bir grup olarak görmek, onu anlamamaktır. Bugün onu sadece geçmişin bir parçası gibi anlatmak, onu gömmektir. Peki şimdi neredeyiz? Bugün sokakta bir Alevi ile karşılaştığında onun hala neden adını fısıltıyla söylediğini düşündün mü? Bir çocuk okulda cemevine gitmiyorum çünkü ibadethane sayılmıyor dediğinde ne hissettin? Bugün hala bazı insanların dini inançlarını saklamak zorunda kalması çağın değil, toplumun geride kalmış vicdanıdır. Alevilik ne siyasetin aracı, ne geçmişin yükü, ne de folklorik bir farklılıktır. O bir duruştur, bir yolculuktur, bir direniştir. Ve sen bu videoyu buraya kadar izlediysen artık şunu sormalısın. Ben hangi hakikatin karşısında sustum? Sustuklarım kimlerin yakılmasına neden oldu? Bu video bir mezhebi tanıtmak için değil, bir insanlık durumuna ayna tutmak için yapıldı. Çünkü Alevilik hakkında konuşmak sadece bir inanç grubunu değil, kendimizi sorgulamak anlamına gelir. Ve unutma, inancı susturmak kolaydır. Ama susturduğun her inanç, günün birinde seni susturacak hakikate dönüşür. Zihinsel direnişe abone olmayı unutma. Bu gibi içeriklerle susturulanların sesi olmaya, görünmeyenleri görünür kılmaya ve zihinsel konfor alanını darmadağın etmeye devam edeceğiz.